Ben kendisini sonradan tanıdım yani. İsmi Mustafa Özmüş. Sayın Bakanımızın danışmanıymış. Bana orada bir cümle kullandı. İnan o cümleyi duyunca şok oldum ya. Dedim ki yani nasıl bir cümle dedim ya. Biz yani çok da şaşırdım yani. O cümleyi de burada kullanayım ki bir daha bu cümleyi bu arkadaş kullanmasın yani. Bana aynen şu kelimeyi kullandı. Oradaki üç tane de isminden sonradan öğrendiğim sağlık müdürleri de bu cümleye şahitler. Dedi ki sen dedi Gemerek'ten geleceksin dedi. Kayseri'de dedi biz sana dedi başkanlık yaptıracağız değil mi dedi. Bu cümleyi Mustafa Öz kullandı bana. Dedim ki ya sert bir şekilde ayağa kalktım. Sen ne demek istiyorsun dedim ya. Irkçılık mı yapıyorsun bana dedim ya. Hayırdır dedim ya. Sen kimsin ki dedim ya. Bu cümle Cafer Bey çok ağır bir cümledir. Bak ben burada Kayseri'de bir Sivaslılar Derneği'nin genel sekreterliğini yapıyorum. Yıllardır ben burada Kayseri'miz için çalışıyorum. Mesela Sayın Bakanımız Ankara'da seçimlere girdi. Kazanması için gecemizi gündüzümüzü ne gerekiyorsa bu şehrimizin bir değeri. Gittim, biz Sivaslılar Derneği olarak şehir hastanesine resmi kayıtlarda var. Dört tane kütüphane açtık. Ben bu şehrin ekmeğini yiyorum. Ben bu şehir için bütün fedakarlıklarımı sonuna kadar harcarım. Ben şehrimi seviyorum. Ama bu cümle nedir ya? Ya senin bir makamın var ya, temsil ettiğin bir bakanın sen danışmanlığını yapıyorsun ya, bu cümleyi sen kullanamazsın ya. Bu cümleyi sen kullanamazsın. Ne demek ya? Aşağılamak, küçümsemek. Sayın Bakanımızın yanına girdim ondan sonra. Yani Sayın Bakanımıza binlerce kez teşekkür ederim. Gayet devlet adamı, mütevazi bir şekilde karşıladı. Çayımızı ikram etti. Gayet güzel bir sohbet ortamında bizi ağırladı. Ha, işi çok yoğun, başını kaşıyacak vakti yok. Ben kendisine saygı duyarım. Ya sonuçta teşekkür ediyorum kendisine. Bak teşekkürü de diyorum, eleştirmeyi de yapıyorum. Ben öbür bakanımıza da oy verdiğim için kendime teşekkür ettim. Yani benim demek istediğim bunlar. Ben doğru bildiğimi de söylerim, eleştirdiğimi de söylerim yani. Ben bunları söyleyeceğim. Her yerde de söyleyeceğim. Makamı, mevkii kim olursa olsun. Bir de bak Cafer Bey, şunu ben her zaman her gittiğim yerde söylüyorum.
Ben burada il başkanlarımızla, vekillerimizle, birçok kişilerinden görüştüm. Bir tanesi bana diyemez ki bak, hepsi dinliyorlardır. Geldi de beni destekle için bizden destek istedi diyemez. Ben hiçbir tanesinden destek istemedim. Vardım yanına. Sayın Başkanım merhaba. Bak şu belgeler. Burada şöyle bir sıkıntı var. Bura Kayserimizin göz bebeği. Burada bir değer var. Burası sıkıntılı. Makam mevki sahiplerisiniz. Bunu dile getirin. Bunun düzelmesi için ne gerekiyorsa yapın. Şahsım için hiçbir tanesinden bir şey istemedim. O yüzden hiçbirine boyun bükmem. Ben bu yola çıkarken açık ve net söylüyorum. Ekibime de söyledim bak. Kimseye boyun bükmeyin. Ben bu yola çıkarken Rabbimden yardım istedim. Rabbimi açıp da hiç kimseden yardım istemem. Sadece buradaki sıkıntıları dile getiririm. Makam mevki sahibi olanlar kendi itibarı kendi kişiliğine kalmış. İsteyen engel olur, isteyen olmaz.
Sivas'ın en çok okunan portalı büyük sivas nokta com haber uygulaması. Apple Store ve Google Play Store'da indirin, Sivas'tan haberiniz olsun.